İyi akşamlar Melisa Hanım, nasılsınız?
İyi akşamlar, iyiyim arkadaşlar. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun diyelim öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Özel bir gecedeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Öncelikle böyle bir etkinliğin, bu güne özel düzenlenmiş olan bu etkinliğin içinde olduğum için çok mutluyum. İsmine Güçlü Kadınlar dedik ama tabii ki biliyorum ki hem Türkiye'de hem de dünyada tüm insanların eşit yaşama haklarını bir yana bırakarak yaşam haklarını elde edemeyen ve mağdur olan bir sürü hemcinsimiz ve kız kardeşlerimiz var. Bunu söylemek gerçekten çok üzücü. Yani hala bunu söylemek ve hala bunun için mücadele veriyor olmak beni üzse de bu mücadelenin çok önemli olduğunu biliyorum. Birlik olmamız gerektiğini ve bu birliğin bir arada duruyor olmamızın bizim için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Zaten o yüzden hepimiz burada gönüllü olarak bugün burada bulunuyoruz.
Sizi soralım peki, siz hangi ülkeyi temsil ediyorsunuz?
Biz Güney Meksika ve Suudi Eküb'ün tasarımını taşıyoruz. İlham aldığımız sanatçı Frida Kahlo. Bu noktada bu da benim için çok önemli. Çünkü kendini sanatla iyileştirmeye çalışmış ve sanatla ifade etmiş, geçmişten günümüze gelmiş olan bu kadın sanatçılarımızdan da ilham almak, güç almak benim için çok mutluluk verici. Aynı zamanda da gururlandırıcı bir şey bir yandan. Duygularımız şelale. <laughs>
<laughs> Peki Melisa Hanım, bunun dışında siz neler yapıyorsunuz? Var mı değerlendirdiğiniz projeler? Aslında televizyon ekranları da seyirci de sizi özledi.
Evet.
Geri dönecek misiniz?
Döneceğim. Zaten okuduğum ve şu an görüştüğüm projeler de var.
Hı hı.
Ama biliyorsunuz klasik detay veremiyorum şu anda.
Evet. Detay veremiyorsunuz.
Zaten netleştiği zaman sizin de haberiniz olmuş olacak.
Hı hı.
Öyle.
Peki televizyon dizilerini takip edebiliyor musunuz?
Edebiliyorum tabii ki ama bugün özelinde konuşmayı tercih ederim. Çok da konudan sapmadan çünkü önemli olduğu için.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz biz de, sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşürüz.